Herkese merhaba arkadaşlar. Dilan'ın bindiği araç bir kaza geçirdi. Dilan ve Baran o sırada birbirleriyle telefonda konuşuyordu. Baran Dilan'ın kaza geçirdiği yere gidecek. Dilan yolunu bulmak için ormanda yürümeye başlayacak. Sabiha ağlıyor ve gözyaşları döküyor ama ben Sabiha'ya çok kızgınım. Sabiha bu işin içinde Hasan'ın olduğundan şüphe etmeye başlayacak. Dilan ve bebeğine kötü bir şey olmasın. Baran bir kez daha sevdiklerini kaybetmenin acısıyla sınanmasın. Yeter artık, bu adamın ciğeri paramparça oldu. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Baran, Dilan'ı araçta bulamayınca çok korkacak. Baran Dilan'ı mutlaka bulacağını ve Dilan'ı ormanda tek başına bırakmayacağını söyleyecek. Dilan'ın bindiği aracı kullanan şoför ölecek. Baran'ın da zaten ölmüş dediği kişi araçtaki şoför olacak. Hani Hasan'ın konuştuğu bir adam vardı, on yıllık şoför olduğunu söylüyordu. İşte bu adam olacak. Baran ormanda Dilan'ı ararken Baran Dilan'a ait şalı bulacak. Dilan ise yürümeye devam etmek istiyor ve Dilan bebeği için güçlü kalmaya çalışacak. Anne olmak gerçekten bir kadını güçlü yapar. Dilan için yoruma kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Sabiha, Dilan'ı kaybetme korkusunu yaşayacak. Bence Sabiha bu korkuyu iliklerine kadar yaşamayı hak etti. Ben Sabiha'ya gerçekten çok kızgınım. Umarım Sabiha ve Kudret artık konuşur, hem Hasan hem de Cevahir diziden defolup gider. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.